Bugün Sevgililer Günü arkadaşlar ve Sevgililer Günü'ne özel kırmızı kırmızı giyindim zaten. Şöyle kırmızıları dedim giyeyim. Kırmızı rujlar da sürelim. Kolektif, herkese, bütün gönüllere hitap eden bir açılım yapalım. Ama hangi kartlarımı kullansam diye düşünüyorum. Acaba klasik tarotla mı çalışsak? Onu bir alalım elimize şöyle bir ilk önce klasik tarottan bir seçelim bakalım. Umarım inşallah kolektife güzel şeyler gelir. Sizlere güzel şeyler aktarabilirim, söyleyebilirim. Bütün ruhlara dokunabiliriz inşallah. Kısmete ne gelecek bakalım. Bugün melek kartlarımızı bol bol kullanalım. Bakalım onlardan ne gelecek. Sevgililer Günü'nde düşünün. Bugün emniyetten bir arkadaşım Sevgililer Günü'nü kutladı arkadaşlar. Sevgili olmak zorunda değilsiniz. Normal arkadaşınızın, annenizin, kardeşinizin, bütün sevdiklerinizin de Sevgililer Günü'nü kutlayabilirsiniz. Sevgili olmak zorunda değilsiniz. Ve ben de çok mutlu oldum bugün. Şimdi aklınızdaki kişi eğer ikilemde kaldıysa sizinle ve başka birisiyle alakalı net bir karar almış olarak gözüküyor ve güneş kartı bu ilişki askıdaydı ama bitmemişti. Tekrardan aranızdaki bu durum düzelecek. Kendi işini yapan, ticaretle uğraşan ya da amir ya da memur yetkili bir kişi emir verir, emir almaz öyle bir insan. Aranızda üçlü bir vadeye kadar dengeler sağlanacak. Çünkü siz birbiriniz olmadan mutlu olamıyorsunuz diyor kart. O yüzden de mutlu olabilmeniz için sizin birbirinize ihtiyacınız var. Her şeyden önce sizin çok güzel uyum sağladığınızı, birbirinizin yanında çok doğal olduğunuzu, çocuksu taraflarınızı da ortaya çıkarttığınızı, tutkularınızı da ortaya çıkarttığınızı, çok doğal olduğunuzu, rahat hareket ettiğinizi, o yüzden de birbirinizle bu mutluluğu her daim yaşamak istediğini düşünüyorum. Başka ne verir? Biraz daha devam edelim. Bakalım. Mesela diyelim ki kartlarımıza yakın gelecekte aklınızdaki kişi ile aranızda neler yaşanır diyelim.
Hızlı bir şekilde geliyor. Pılısını pırtısını toplayıp da geliyor. Ve siz o kişiye karşı daha önceden kılıçlarınızı çekmişsiniz ama şu anda hak ettiğiniz değeri göreceğiniz için çok mutlu olacaksınız arkadaşlar. Çünkü yeteri kadar üzüldük, yıprandık bu ilişkide diyorsunuz. O yüzden de bu mutluluğu yaşamalıyız diyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Gerçekten de sizi yıpratmış bir ilişki ama bu mutluluğu da yaşayacağınızı düşünüyorum birlikte. Hadi bakalım başka neler verecek kartlarımız. Yapılan işte tutku dolu hissetmek kartımız. Şimdi aranızdaki şans sizden yana ve bu ilişkide istikrarlı olunacak. Arkanızdan kötü dedikodular olmuş, arkanızdan konuşulmuş olarak gözüküyor. Bu durumlar zannedersem sizi yıpratmıştı. Bu yüzden de iş değişikliği, kariyer değişikliği söz konusu olabilir. Egemenlik sağlamak kartı da artık ilişkinin otoritesini elinize alacaksınız. Tensel uyum mükemmel diyor. Manevi korunma, fiziksel güç elde etmek, otorite sahibi olmak ve duaların kabul oldu diyor. Okudum üzerindeki yazılarını da sizler için. Başka hemen yazılı yine bir kartımızdan da alalım. Birkaç tane şu yazılı kartımızdan alalım. Bakalım ne verecek. Şu kadar yeterli. Bu ilişkide taşınma, yıkım gerçekleşmek zorunda. Sizin bir araya gelebilmeniz için ve bazı savaşlar vermek zorundasınız mutluluğunuz için. Birbiriniz için kendinizi adayacağınızı ve bu konuda da korunma altında olduğunuzu ve aranızdaki sevgi, tutku, sönmeyen arzu ve istek sürekli var. O yüzden de sizin bir arada olabilmeniz için bazı bitişler, sonlanmalar yaşayacağınızı, sonrasında da mutluluğu yakalayacağınızı söylüyor kart. Bir de buradan alalım 3 tane anahtar kartımızdan, bakalım ne verecek. Serbest bırakacaksınız. Artık ne olursa olsun önemli değil benim için. Onunla iletişim kurmak istiyorum diyor kart. Bakın diyor ki istediğinden vazgeçme. Umut hep var. Ona hayatını ve işlerini sakın ihmal etme. Söyledik. Böylelikle su akıp yolunu bulacak. Farkında olmadan sevineceksin. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güvenmelisin. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerini serbestçe aktarmalısın. Bunun aktarılmasına da izin vermelisin. Doğal olmalısın. Duygularını açık ve net söyleyebilmelisin. Bu da seni korkularınla yüzleşmenle yardımcı olacak. Beklediğin haber olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir.
Ve mavi taşlı kolyeler kullan. Doğru iletişim kurmaya niyet et diyor. Aranızda iletişim de olacak arkadaşlar ve bu ilişkide çok ertelenmeler, onaylamamalar, geciktirmeler yaşanmış olabilir aranızda. Bunlar düzelecek. Planlı bir şekilde hareket edeceksiniz. Şehir değişikliği, yer değişikliği yaşanılabilir. Taahhütname, anlaşma imzalanacak. Bu evlilik olabilir ya da herhangi bir iş değişikliği de bu ilişki için hayat değişikliği de yapılabilir. Kontratlar, işle alakalı imzalar da atılabilir. Sizleri seviyorum arkadaşlar ve sevgililer gününüz kutlu olsun. Sizler de benim sevgilimsiniz. Hepiniz. Sizi seviyorum.